Bunun mübah olduğuna delalet eden haber diyor. Hadis okuyalım dört bin iki yüz seksen beş. Akhbarana Ahmed ibn Ali ibn el-Musanna. Bize Ahmet bin Ali bin el-Musanna haber verdi diyor İbn-i Hibban. Kâle dedi ki, Haddesena Ebu Haysemete, bize Ebu Hayseme anlattı. Kâle dedi ki, Haddesena Vaki'un, bize Veki' anlattı. Kâle dedi ki, Haddesena el-A'meşu, bize el-A'meş anlattı. An Ebi Duha, o da Ebu Duha'dan. An Mesruqin, o da Mesruk'tan. An Habbab'in, o da Habbab'tan. Kâle dedi ki, Hazreti Habbab anlatıyor, diyor ki, Kuntu raculen kaynen. Ben demirci bir adamdım. Demircilik yapan bir kimseydim. Ve kâne li alel As ibn Vail'in deynun. Benim de As bin Vail üzerinde alacağım vardı. Borç kalmış bir alışverişten onu tahsil etmek istiyor. فَأَتَيْتُهُ. Onun yanına gittim. أَتَقَادَاهُ. Ondan borcumu istedim. فَقَالَ لِي. O da bunun üzerine bana dedi ki, لَا أَقْضِيكَ. Sana borcumu ödemeyeceğim dedi. Hatta tekfura bi Muhammedin. Ta ki sen Muhammed'e küfredesin. Yani onu inkar edesin, onu aşağılayasın, onun hakkında kötü konuşasın. Yoksa sana borcunu, yani benden alacağını sana ödemem. Küfrün karakteri bu. Yani iş yaptırmış, yaptırdığı işin mukabilinde borcunu ödemek, onun hakkı, ödemek zorunda. Ama artık işler karışmış ona göre, imanı, dini değiştiği için şimdi artık onun hakkını da tanımamayı, eğer inkar etmezse borcunu da ödememeyi söylüyor. La aqdika hatta tekfura bi Muhammedin. Muhammed'i inkar etmediğin sürece sana hakkını ödemem. Kâle dedi ki, kultu dedim ki, len akfura bihi. Ben onu inkar etmeyeceğim. Hatta temuta, sen ölünceye kadar. Thumma tub'atha, sonra tekrardan diriltinceye kadar. Kâle, As bin Vail dedi ki, ve inni lemeb'ûthun min ba'dil mevti. Ben öldükten sonra tekrar mı dirileceğim?
dirileceksem فَسَوْفَ أَقْضِيكَ, o zaman dirildikten sonra ben sana borcunu ödeyeyim. اِذَا رَجَعْتُ اِلَى مَالِي وَوَلَدِي. Tekrar dirildiğimde malıma, evladıma, imkanlarıma kavuştuğumda o zaman sana borcunu öderim dedi. Böylece kendince hem onun ba'thu ba'del mevt inancını reddetti, bununla dalga geçti. Hem de borcunu artık gasp etti. Kâle diyor ki فَنَزَلَتْ هَذِهِ الْآيَةُ. Sonra bu ayet nazil oldu. اَفَرَأَيْتَ الَّذ۪ي كَفَرَ بِآيَاتِنَا. Gördün mü şu ayetlerimizi inkar edeni? وَقَالَ ve dedi ki لَأُوتَيَنَّ مَالًا وَوَلَدًا. Ben çok mal ve çok velet, yani mal ve imkana, evladı iyale tekrar geri kavuşacağım. وَلَاِنْ رُجِعْتُ اِلَى رَبِّي لَأَجِدَنَّ خَيْرًا مِنْهَا مُنْقَلَبًا. Diyor ki öyle bir şey olur da ben Rabbime dönersem daha hayırlı, daha iyi sonuçlara kavuşurum. Allah Azze ve Celle dedi ki أَطَّلَعَ الْغَيْبَ اَمِ اتَّخَذَ عِنْدَ الرَّحْمَنِ عَهْدًا. Bu gayba mı muttali oldu? Yani önden öğrendi, haber veriyor. Yoksa Allah'tan bir ahit mi aldı? Böyle kesin konuşuyor. Müşrikler diyorlardı ki bize bu dünyada Cenab-ı Hak bol verdiğine göre, iyi verdiğine göre bize ötede de iyi verecektir. Siz kendinizi düşünün. Allah sizi sevseydi size bu dünyada da verirdi. Demek ki sizi sevmemiş. Siz bir de kalkıp ona inanmayı, ona saygı göstermeyi vesaire yapıyorsunuz. Ama beyhude, bize bu dünyada veren olursa şayet öteki tarafta da verecektir deyip dalga geçiyorlardı. Okuduğumuz hadis nerede var diye bakıyorum. İmam Buhari'nin sahihinde varmış. dört bin dört yüz elli sekiz nolu hadis.